Sizden gelen sorular doğrultusunda biraz retinol konuşalım. Öncelikle retinol nedir ve ne işe yarar? Retinol ciltte mikro soyuklar yapan bir A vitaminidir. Hangi cilt problemlerinde kullanılır? Leke, sivilce, gözenek, kırışıklık, aklınıza gelebilecek bütün cilt problemlerinde retinol kullanabiliriz. Peki retinol kusma yapar mı? Evet, 4-6 hafta boyunca retinol cilt altını temizlediği için cilt yüzeyine çıkabilir. Fakat daha sonrasında iyileşir. Peki retinol nasıl kullanılır? Retinol kademeli olarak başlanmalı. Cilt problemine göre, cildin hassasiyetine göre ve cildin bariyerine göre kademeli olarak retinol derecesi yükseltilebilir. Peki biz sonbahar ve kış mevsiminde neden retinol mevsimi diyoruz? Çünkü güneş bulutların arkasına geçtiği için ultraviyole A etkinliği biraz daha azalır. Retinol güneşe karşı hassasiyet oluşturduğu için sadece akşamları kullanılır ve biz daha çok güneşin az olduğu zamanlar kullanmayı tercih ederiz. Eğer cildiniz çok hassassa, roza gibi problemleriniz varsa retinolü nasıl kullanabilirsiniz? Birinci seçenek sandviç metoduyla öncesinde nemlendirici, sonrasında retinol, sonrasında nemlendirici kullanarak hassasiyeti minimuma indirebilirsiniz. Ya da retinol benzeri etki gösteren bakuchiol kullanabilirsiniz. Sorularınız için DM'den yazabilirsiniz.